Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Tuğba Sun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet efendim, bugün yayıncılık yapıyoruz ve Merkür'ü konuşacağız sizlerle. Merkür Satürn arasındaki zorlayıcı bir atmosferin içindeyiz. Kesinleştiği gündeyiz. Evet, zaten bunu daha önceden beri hissediyoruz. Merkür ne? İletişim. Merkür ne? Her türlü zihinsel veri aktarımım, veri aktarımlarım aynı zamanda. Şu anda sosyal medya üzerinden size bu Merkür'ü konuşuyorum ve bilgiyi aktarıyorum. Merkür aynı zamanda bilgiyi sunmak, bilgiyi aktarmaktır. Merkür kardeşlerimiz, yakın çevre ilişkilerimiz, Merkür otobanlar, kredi kartları aynı zamanda efendim. Araç alım satımı gibi gündemler. Bunların hepsini Merkür'le bağdaştırabilirsiniz. Demek ki bugün iletişimsel anlamda önümüzdeki bir haftalık daha süreçte bazı kazalara açık olabileceğimizi gösteren bir gündeyiz. Ayın da tam sabah 08.38'de Başak Burcu'na geçtiği bir zaman dilimindeyiz. Günün ilk yarısını en azından önemli bir iş, görüşme, bir başvuru, bir talep varsa değerlendirmek adına düşünebilirsiniz. Talep diyorum, başvuru. Mesela devletle yapılacak bir başvuru, alım, satım. Şimdi Satürn nedir? Devlet. Bu açı 13.47'de kesinleşiyor sevgili dostlar. Öğle saatlerine kadar yine değerlendirmek istiyorsanız, önemli bir işiniz, görüşmeniz varsa alabilirsiniz programınızın içerisine. Çok fazlasıyla bakın iletişimsel konularda çaba sarf etmek zorunda kalabiliriz. İşte burada mecraların, sosyal mecraların kapanmasını, iletişime kısıtlamanın olmasını, iletişimsel konularda problemlerin olmasını, köprü kapatılmasını, Satürn sonuçta Boğazlar 9. evimizde Türkiye'nin seyrine devam ediyor. Boğaz'da kapanmaya sebep olabilecek olayları da burada rahatlıkla düşünebiliriz sevgili dostlar. İşler biraz hayli yavaş ve zor yürüyecek demek ki bu dönem içinde sevgili dostlar. Bakın Merkür İkizler Burcu'nda çok çabuk dağılabiliriz. Önümüze bir engel, bir blokaj gelebilir. Çok çabuk vazgeçme isteği içinde de olabiliriz bu dönemde. Kesintiler dediğimiz gibi ve bugün akşam saatlerinde de aynı zamanda Ay ve Jüpiter karesi etkin olacak, devrede olacak hayatımızda. Demek ki Ay, Jüpiter, Jüpiter bir şeyleri çok fazlasıyla abartabiliriz sevgili dostlar. Bir anda böyle elektronik aletlere, cihazlara yayılabilecek bir virüs, salgın bir hastalık bir anda etkisi altına alabilecek. Bu bizi tabii korkutacak, abartılı şekilde de Merkür haberlerle önümüze konulabilir sevgili dostlar. Bakın aniden sinirlenebiliriz. Merkür olduğu işin içinde Ay, Jüpiter arasındaki zorlayıcı atmosfer. Tahammül sınırlarımız Başak Burcu'nda yine dönüp Ay Başak yöneticisi Merkür'e, Merkür zaten Satürn'e zorlayıcı bir atmosferde. Mars Plüto derken hayli ortaya karışık. Hani geçen gün videoda da söyledim. Çarşı pazar işleri biraz kazışabilir sevgili dostlar. Ticaretle uğraşanlar için de güzel bir atmosfer değildir. Abartılardan uzak duralım. Evet, ne diyoruz? Merkür, idrakimiz.
Bu dönemi hayatımızda rahatlıkla ve kolaylıkla ilerlemesini istiyorsak sevgili dostlar, o zaman biraz daha akışta kalmayı benimsemeliyiz diye düşünmeliyiz. Kaygıdan, aşırı uçlarda zihinsel faaliyetlerde dolanmaktan, çıkarcılıktan Merkür, doğrucular ve yalancılar, iki çeşit Merkür vardır astrolojide. Bunu her zaman üstüne basa basa hem derslerde hem de yayınlarımda söylüyorum sevgili dostlar. Satürn ne yapacak? Blokaj koyacak. Demek ki haberleşmede bazı karşımıza aldığımız kişilere, Satürn bizden yaşça büyük kişilere taleplerimizi iletirken biraz korkakça tutumlarda sergileyebiliriz. Ama karamsarlıktan lütfen uzak durun. Daha aşırı uçlarda bugün şekilci olabiliriz, abartılara yatkın olabiliriz, dar görüşlü olabiliriz. Yaşadığı ama hep benim başıma geliyor, bu kainatta en kötü şeyler benim başıma geliyor. Hep mi bunlar beni buluyor? Niye bu ilişki böyle? Niye para konularında kandırılıyorum diyorsanız efendim, o doğum haritanızı çok iyi anlayamamışsınızdır. Lütfen bugünlerde mızmızlanmayın. Önce bir şapkayı başından masaya koyup bir kendimizle yüzleşelim. Merkür kendini çek etmek, dışarıyı çek etmekle, yargılamakla uğraşmayalım sevgili dostlar. Çünkü zor enerjilere sahip bir günün içinde olduğumuzun öncelikle farkında olmalıyız diye iletmek isterim. Farkında olursak hayatı farkındalıklarla, atacağımız küçük adımlarla, ağzımızdan çıkan küçük ama olumlu sözlerle bir cennete de çevirebiliriz, değil mi? Günün en verimli saatleri sabah saatleri, öğle civarına kadar, 13.47'ye kadar sevgili dostlar. Ay Başak Burcu'nda, lütfen eleştiriden uzak durun. Çünkü ayın bu duygusallık arayan tarafıyla Başak'ın mükemmelleştirme tarafını bir ortaya koyarsak bir araya, ortaya ciddi anlamda çok huzursuz zihinsel bir enerji çıkabilir efendim. Zaten gergin bir göksel atmosferin içinde olduğu zamandayız. Dırdır yapmayın, kimsenin işine karışmayın. Kardeşlerinizle bu dönemde problemli ilişkiler içinde olabilirsiniz. Komşuluk ilişkilerinize ekstra olarak dikkat edin. Sağlıksız verebileceğiniz kararlar ve tepkilerle sağlıksız konuları, kavgayı, agresyonu, kontrol dışı bakın yaralanmaları kendinize çekebilirsiniz. Farkında olun ki bu dönem dirençli olun. Yoksa kötü sonuçlar hayatınızda bireysel olarak bakın isteseniz de istemeseniz de çekebilirsiniz sevgili dostlar. Her şeyi abartmayın. Çok çabuk sinirlenmeyin. Merkür sözlerinize, ağzınızdan çıkanlara ekstra olarak dikkat edin sevgili dostlar. Çalışanlar, 6. ev konularını da alırsak Merkür'ü buraya aynı zamanda. Hani hizmet sektörü, ticari işlerle uğraşanlar, eğitmenler, öğrenciler açısından çok şanslı bir, verimli bir haftada olmadığımızı göreceğiz hep birlikte. Hırsızlık, bakın dolandırıcılık, gizli suçlar, entrikalar, Zihinsel gerginlikler çok çok artıyor sevgili dostlar. Hayatın her alanasında dikkatli olmak gerekir. Hani ölçüyü kaçırmamak gerekir. Kontrollü ilerlemek gerekir. Bu dönem içindeki öyle bir dönemdeyiz ki çok çok, yani bunu çok fazlasıyla Haziran ayı girmeden konuştuk. Her duyduğunuz bilgiye lütfen inanmayın. Önemli olan doğru bilgiye ulaşmak olacak bu süreç içinde. Çünkü ciddi anlamda bakın şok edici haberler. Dünya genelinde de bizim ülkemizde de bir anda böyle yayılabilir sevgili dostlar. Merkür, yolların, otobanların kapatılması gibi, boğazların kapanması gibi durumları da görebiliriz efendim. Böyle biraz hani vergiler, yine böyle kredi kartları ile ilgili yaptırımlar, Merkür aynı zamanda krediler olarak alabiliriz burada bunun içine. Yine de şöyle bir son kapatmadan size Uranyen prensipte de bilgi vermek istiyorum. Ön yargılardan da lütfen efendim uzak durun. Fazlasıyla ön yargılar. Bakın iletişimde ciddi anlamda kazalar, üzücü haberler alınabilir. Özellikle hani böyle dünyanın sahnesinde dünya halklarını üzecek olaylardan bahsedebiliriz burada sizlerle birlikte. Kimsenin lütfen maşasının olmayın, oyuna gelmeyin sevgili arkadaşlar. Özellikle birazcık dünyanın sahnesinde gençlerin biraz daha agresifleştiğini de duyabiliriz. Emlak, alım, satım, Satürn var çünkü bunun içinde. Yeni haberler, yeni düzenlemeler de yapılması olasıdır sevgili arkadaşlar. İsiz parçaları hayatınızda bir araya getirirken bugün gerginlik yaşayabilirsiniz sevgili dostlar. Lütfen yargıdan uzak durun. Özellikle Satürn ve Merkür arasında zorlayıcı bir atmosfer. Merkür algılama, yargı. Lütfen yargılamayın kimseyi. Çünkü aslında gereksiz yargılara düştüğünüz zaman burada kendinizi aynı zamanda içinden çıkılmaz durumlara, belki ileride affedemeyeceğiniz durumlara da sebep olabilirsiniz. Unutmayın Satürn, sistem, zaman, hani her istediğin zamanında olmaz diyor şekerim. Dedim ya size geçen gün böyle şakayla karışık ikizler yeni ayının içinde. Sistemler çok daha fazlasıyla ön planda olacak ama bu sistemler sevgili dostlar, Rabbin kurduğu bu kainatta, bu işleyen sistemde ilahi dokunuşlar zamanıdır bana göre. Lütfen kendinizin başınızın üzerinde bu dönem kara bulutlar dolaştırmayın. Biraz teslimiyette kalın. Kolaylıkla deneyimleyeceğimiz güzel bir gün olmasını diliyorum. Sevgiler.